<laughs> Onanın onan, amına ananar vadini sikim bu ne? <laughs> Oo! Oh! Bismillah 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 bismillah. Ne ee, bağırıyorsun lan efil gibi? La bak bana el artistik ama sen ben kim olduğunu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben bacılar çocuğuyum. Ne bu zorus <laughs> ne çocuğu? Ananı sikim. Yok çuvalı gibi artışım var <laughs> ya. Buradan acil elektrikçilikten sesleniyoruz. <laughs>